Gelelim, gelelim asıl meseleye Sayın Bahçeli. Şu AFAD ve ahbap çavuş ilişkisi meselesine. Şimdi ah, ahbap çavuş dediğiniz meseleyi bir anlayalım. Sayın Bahçeli demiş ki, ahbap çavuş ilişkileriyle yardım toplanması devletin inandırıcılığını gölgelemektedir. Ahbapçılar, babalacılar bu sahtekarların televizyonda artık yer almaması lazım. Hele bir belimizi doğrultalım, sırtımıza yapışan kenelere o zaman hesaplaşacağız. Şimdi bakın. Buradaki en kritik sözcü, en kritik sözcük ne? Sırtımıza yapışan keneler ve bu sahtekarlar demiş. Şimdi dostlar, maalesef, maalesef hakkımı teslim edin radikal tahammülsüzler. Allah aşkına teslim edin. Buradan bağırdım. Millet bana saldırdı. Ama siz biliyordunuz ki doğruyu söylüyorum. Ben ne dedim? Ya dedim, e, Haluk devletin bütün malına, yani toplanan varlıklara devlet el koyar, Haluk kefeni yırtar ya da Haluk'un sonu mapushanede olur. Çünkü bu işin sonunda bakın kene ve sahtekarlar diyor. Haluk'a eğer Devlet Bahçeli kene ve sahtekar diyorsa, kene ve sahtekar diyorsa, babalacılar mabalacılar diye de hitap ediyorsa diğer arkadaşımıza, bu işin sonu gelmiştir. Ben size ne dedim? Bu paralara el konacak. Haluk eğer, Haluk eğer bunları gönüllü olarak teslim etmezse gönülsüz olarak elinden alacaklar. O zaman da ne diyecek halkımız biliyor musun? Asıl korktuğum o. Vay hain! Biz sana güvendik, verdik. Sen gittin A K P'nin yanına dizildin. Peki adam ne yapsın? Peki adam ne yapsın? Ey ahali, Allah'ınızı severseniz, birazcık vicdanınız varsa şu coğrafyada, şu coğrafyada kahraman yaratmaktan vazgeçin. Sanmıyorum ki sevgili kardeşim, dostum Haluk Levent kahraman olmak istesin. Kahraman neden? Keşke devlet bütün görevini yapsaydı. Keşke insanlarımız ona güven duysaydı. Keşke bu memleketin çocukları e, bunlara tevessül etmek zorunda kalmasaydı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sahaya gönderip organize etseydiniz, AFAD'ın, Kızılay'ın güveni olsaydı, yardımlar tek elden toplanıp organize edilseydi, bütün bunlar olsaydı da bu sorun bitseydi. Sayın Bahçeli şunu anlamıyor. Hadi canım, İyi Parti'yi e, sevmiyorsunuz. C H P'yi sevmiyorsunuz. E, efendime söyleyeyim şeyi sevmiyorsunuz. Ne denir ona? E, H D P'yi sevmiyorsunuz. Tamam. Peki gölgede ilk gün, gölgede diyorum, bölgede ilk gün isyan eden Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilleri de mi yalan söyledi? Belgeler var, konuşmalar var, fotoğraflar var. O da mı yalan söyledi? Onlar da mı yalan söyledi? Bu insanlar da mı yalan söyledi? Ben size soruyorum.
Ben size soruyorum. Sayın Bahçeli hiçbir belge bilgi gelmedi. Üstelik de Sayın Bahçeli'nin bölgesi Osmaniye. Osmaniye'nin ne halde olduğunu bugün gidip görecek. Diyor ki deprem bölgesine gideceğini e, açıkladı. Titiz çalışmaları meşgul etmemek için gelişmeleri Ankara'dan takip ettiğini, şimdi vakit yollara düşme vaktidir dediğini söyledi. Tamam, gidince size ne anlatacaklar bilmiyorum. Ama sıradan yurttaşa mikrofon uzatın. Eğer geçmişte gazeteci arkadaşımıza yaptığınız gibi itip kalkmazsanız, işine bak demezsiniz. Sıradan yurttaşla konuşursanız ne kadar vahim bir tabloda olunduğunu bence göreceksiniz. Bir diğer husus, bir diğer husus Sayın Bahçeli, uzaklara gitmeyin. Gelin dönelim başka bir yere. Yapı denetim meselesine ve yapı denetim meselesine ve imar affına. İmar affı Sayın Bahçeli cinayet değil mi? Bu binaları kimler denetledi? Denetleyenlerle e, inşaatı yapanların aynı firma e, oluyor olması cinayet değil mi? Buyurun. Şimdi eski Adalet ve Kalkınma Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Nursel Reyhanoğlu'nun iki bin on sekizde imar affına evet diyen A K P'li iki yüz on yedi vekilden biri olduğu öğrenildi. Bu iki yüz on yedi vekilin iki yüz on yedisi de iyi niyetli de olsalar, biz bu işi bilmiyorduk da deseler, ne derlerse desinler. Bugünkü depremde hiç payları yok mu Sayın Bahçeli? Soruyorum. Hiç payları yok mu? Bu hanımefendinin yaygara koparmasının nedeni ne? Sayın Bahçeli'ye şunu sormak isterim. Eğer Milliyetçi Hareket Partisi, bakın eğer Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul, Ankara'yı, İzmir'i velhasıl herhangi bir belediyeyi almış olsaydı, kızıyorsunuz e, Ekrem Bey'e, kızıyorsunuz Mansur Bey'e, Tunç Bey'e, Zeydan Karalar'a, kimse kızıyorsunuz. Siz bu belediyelerin sahibi olsaydınız Sayın Bahçeli, koşa koşa gitmeyecek miydiniz? E gidecektiniz. Bu memleket bizim. Nasıl onaracağız yaralarımızı? Bakın, e, deprem bölgesinde İmamoğlu'na hedef alan A K P'li Reyhanoğlu ile e, görüştüm diyor bizim Gizem arkadaşımız. Bizim arkadaşımız, yani bizim haberimiz. E, Gizem'in haberi. Kardeşinin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda uzman olarak çalıştığını söyledi. Dün verdik bu haberi. Şimdi bakın, şimdi bakın. Kendisi de onayladı zaten. E, Sayın Bahçeli, e, Antakya'yı başta, Maraş'ı, Antep'i, Adıyaman'ı, bunu çoğaltabiliriz. on il, on beş milyona yakın insan, belki daha fazlası. Nasıl e, onarılacak? Yani aslında AFAD'ın ya da devletin şunu yapması gerekmez mi? İstanbul, git sen şu Hatay işini bitir. Ankara, git sen Adıyaman'ı hallet. İzmir, Maraş'ı hallet. E, Bolu, işte Elbistan'ı hallet. Neyse demesi gerekmez mi? Bu belediye başkanları ne yapsın? Belediye başkanları ne yapsın? Ben Enver olarak ne yapabilirim? Elime kazma kürek alıp gidemem ki. Yayın yapıyorum. Elimden gelen bu. Ama oraya giden insanların bunu yapması gerekir. Şimdi bakın.
Bir Milliyetçi Hareket Partili vekil. Hatay'da bulunuyor. Lütfi Kaşıkçı dün Ahbap Başkanı Haluk Levent'e sahip çıktı. Bahçeli bugün hedef gösterdi. Buyurun. Yarın bu e, sahip çıkan kimsenin ne yapacağını bilmiyoruz. Ben dün Haluk'la telefonda konuştum. E, onları daha sonra konuşuruz, anlatırız. Şimdi tablo bu. Ben de soruyorum. Ben de soruyorum. Ahbap, Babala onu getirir misin? Meselesi Türkiye'de bu e, süreçte büyük bir gerilimin bana ve bana sorarsanız büyük bir çatışmanın e, muhatabı olacak. Neden? Çünkü ahbap çavuş ilişkileriyle yardım toplanması devletin inandırıcılığını gölgelemektedir. Bugün devlet kim? M H P. Bugün devlet kim? A K P. Dolayısıyla kendi inandırıcılıklarından söz ediyor. Ahbapçılar, babalacılar. Bu sahtekarların televizyonda artık yer almaması lazım. Bu ne demek? Bundan sonra herhangi bir medyada bu insanları göremeyeceksiniz. Yani bitmiştir. Göreceğiz bundan sonra. Yani belki e, muhalif medyada bir iki kişi e, cesaret edebiliyor. Hele bir belimizi doğrultalım, sırtımıza yapışan kenelerden, bunlar kene, kurtulacağız diyor. Devletlerin inandırıcılığı iki kişiyle mi sarsılıyor diyor Ali. Soru yanlış. Çünkü devletin inandırıcılığı bazen bir kişiyle, bir anla, bir olayla da e, sarsılır. Bir durum olur, öyle bir hal gelir ki devlet çöker, bir kişi ayakta kalır. Tarih bunu gösterdi. Dolayısıyla evet, burada haklı e, Bahçeli. Devletin inandırıcılığı sarsılıyor. Niye? İnsan mukayese yapıyor. İnsanlar karşılaştırma yapıyor. Bakın burada e, Türkiye Komünist Partisi'nin azılı düşmanları bile ne dediler? En örgütlü yapı. Niye? Çünkü gittiğinde insanların ayakkabı numaralarına kadar ayakkabılar ayrılmış. Giysi e, ölçülerine kadar giysiler ayrılmış. Petler gelmiş. Petler gelmiş. E, hijyen malzemeleri. Her gün her an sıcak yemek çıkmış. İnsanlara bir seyyar eczane kurulmuş. Küçük bir sahra hastanesi kurulmuş. Bunları yapmışlar. Kim yapıyor? Komünistler yapıyor. Kim yapmıyor? Yapmayan kim? Soruyorum. O yapmayan kimse işte asıl ondan hesap sorulması gerekiyor. Benim geçen hafta söylediğim kaygı tam da buydu. Çünkü Türkiye'nin bugünkü ikliminde bu türden özellikle ahbap gibi bir organizasyonun olağanüstü büyük paralarla olmuş organizasyon ne hale geleceği ortaya çıkıyor. Şimdi bir de başka bir bela var. Başka bir bela var. Ahbap'a vesaireye giden paraların, yurt dışından gelen paraların, birader bu paralar nereden geldi, kimlerden geldi bir bakalım diyeceklerini düşünüyorum. Bu işin sonunu da e, FETÖ'ye bağlama ihtimali yüksek. Dün Nedim Şener'le e, konuştum. Nedim Şener bana dedi ki ben kimseye tuzak kurmadım. E, sadece ve sadece FETÖ'cülerin burada fırsat e, yarattım. Beni aradı çünkü Nedim. Burada söylediğim e, haksızlık yapıyor dememe karşılık. Ben de dedim ki ya E, gün bugün mü yani Haluk'a, ben Haluk'a tuzak kurmadım dedi. Bu kendi sözü. Ben dedi yurt dışından gelecek FETÖ'cülerle ilgili e, konuşma yaptım dedi. Şimdi bakın onu da getireceğiz ama Haluk dün dedi ki vergiden düşmek için yapılan bağışı ben istemiyorum. Ben gönlünden gelmesini istiyorum. Biz yeteri kadar yardım aldık. E, yardım etmek isteyenler AFAD'a yollasın diyor. Yani e, neredeyse bir haftadır, on gündür bu baskının ardından Haluk Levent bir çıkış yolu arıyor. Dedi ki beni bağımsız iki kuruluş, beni bağımsız iki kuruluş denetleyecek. Artık bana yardım göndermeyin. AFAD'la akredite olduk. Daha ne desin adam? Ama bunlar yetmeyecek, o belli. Şimdi bu e, Nedim'in meselesini de bir görmek istiyorum. E, ben ona e, bunu söylediğim için e, ben hiç kimseye tuzak kurmam, bir değerlendirme yaptım dedi. Dünkünü de gösterirsek sonra devam edeceğiz. Bana şunu söylemeyin. Aman Nedim'in meselesi bizim için önemli değildir falan demeyin. Çünkü söylediği şey önemli. Tarihe not olsun. Tartışmanın gideceği yeri görüyor. Çünkü benim ne söylediğim belli. Ve bu söylediğim şeyin çok ilginç başka bir boyuta geleceğini göreceksiniz. Gelecek haftanın konusu bu. Onun altını çizeyim. Gelecek haftanın konusu bu. Sonra bana nereden bunu biliyorsunuz demeyin. Belgeleriyle ortada. Ali verebilecek durumdaysan onu e, ver lütfen. Şuraya gelmek istiyorum. E, Haluk Levent, Haluk Levent bence ahbabın tonunu düşürmeli. Haluk Levent bence vazifesini yapmalı ve belki de bir süre kenara çekilmeli. Çünkü bu iş devlet içerisinde birilerinin ona sen paralel örgütsün diyeceği yere geldi. Altını çiziyorum. Buraya geldi. Bakın eğer Ali bulursa dünkü o tweet meselesini, oradan size çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Maalesef dün sosyal medyada gördüğüm için bunu söyleyeceğim. Çok üzüleceksiniz. Çok canınız yanacak. Çok sinirleneceksiniz ama maalesef bu başlamak üzere. Belki de başladı. Ben yavaş yavaş rastlıyorum. Her zaman olduğum gibi e, tahminlerimin tahmin olmadığını, e, bir takım e, veriler olduğunu yine gördüm. Çok üzülerek e, bu meselenin nasıl bir iddiaya dönüşeceğini söylüyorum. Ben Haluk'un namuslu, dürüst, hesap verebilir, üstelik defterlerinin açık e, olup bitenin ne olduğunu göstereceğiz. Şimdi bakın tartışma şu. Emre Uslu e, ortada devlet mevlet yok, bir tek Haluk Levent'in ahbapları var diye yazdı. Çok tehlikeli bir şeydi bu. Bu süreçte e, A K P'nin hesaplaştığı FETÖ'yle ilgili olarak. Çünkü aslında devletin hesaplaşması bizim e, eleştirdiğimiz yer bambaşka. Onların arasında bir çıkar çatışması olduğu için bambaşka bir hale geldi. Emre Uslu bunu söyleyince de Nedim Şener diyor ki Bu arada ben Haluk'a asla hakaret etmedim, ben Haluk'u eleştirmedim dedi. Nedim'in lafıdır ama buraya okuyoruz şimdi. Utanmaz FETÖ'cüler buraya söylüyor, kabul. Şimdi övdüğünüz Haluk Levent'i iki bin dokuzda üç aylık icra dosyası için gözaltında ayağından zincirleyip hastaneye götürmediniz mi? Şimdi e, bunu siz yaptınız diyor. iki bin on birde konsere gittiği K K T C'de kelepçeletip on gün hapis yatırmadınız mı? iki bin on beşte icra dosyası için Interpol'e yazı yazmadınız mı? Şimdi burada e, ben Haluk'un e, yanındayım dediği için böyle okuyabiliriz. Böyle okuduğumuz e, takdirde de e, aslında Haluk'a şimdi destek veriyormuş gibi görünüyorsunuz. Aslında siz alçaksınız demiş oluyor Nedim Şener. Onun gözüyle bunu okuyup e, Nedim Şener'e bu anlamda e, beyanının esas olduğunu kabul edip hak teslimi yapalım. Ama ama dün ben gördüm. Dün ben e, değerlendirmeleri okudum. Haluk Levent'le ilgili FETÖ'cü köpekler boşuna uğraşmayın, Haluk'tan devlet düşmanı yaratamazsınız e, diyor Nedim e, Şener. E, bu arada ben e, köpek lafının bir hakaret olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Nedim başka bir şey söyler. Nedim'le Haluk arasında e, böyle bir samimi ilişki varmış. Biz eğer yanlış yorumladıysak yanlıştır. Doğru yorumladıysak doğrudur, göreceğiz. Yalnız şimdi söyleyeceğim şey şu. Bakın Haluk'un bir dönem şu ya da bu sebepten dolayı, bunları daha sonra çok konuşacağız ama e, işte ekonomik sıkıntı olabilir e, vesaire birçok şey e, olabilir. Ancak geçmişte yaşadığı davaların tümünden beraat ettiğini bilgi olarak biliyorum ben. Şimdi adam beraat etmiş. Kaldı ki suçu varsa bile bunları bitirmiş. Şimdi bambaşka bir iş yapıyor. Siz hangi e, vicdanla, hangi değerlendirmeyle, hangi tutumla Haluk Levent'in, bakın altını çiziyorum, hangi gerekçeyle geçmişte kazandığı davaları unutup, kazanmasa bile varsa bir cezası çekip, devletin her anlamıyla denetimine e, tabi olan bir yapı üzerinde bu halini, yani bu çalışkan, bu örgütlü, bu memleketine, vatanına hizmet etmeye çalışan, insana hizmet etmeye çalışan halini hedefe oturtuyorsunuz. Kaldı ki siz yurt dışından gelen, bakın yurt dışından gelen e, yardımlarda bu FETÖ'cü mü değil mi diye savcılık kağıdı çıkartamazsınız ki. E, can yanıyor, insanların canı yanıyor. Sen FETÖ'cülerden ben almıyorum desen de adam gönderdiği zaman nereden bileceksin? İkincisi, adam vergiden düşürüyorsa eğer bu o adamın ahlaki sorunudur. Nereden bileceksin? Haluk bunlara ne yapabilir? Haluk bunlara ne yapabilir? Gelen yardımı koordine etmekle mi uğraşsın? Devletle bu tür hesaplaşması olanlarla mı uğraşsın? Bu kavgayla mı uğraşsın? Neyle uğraşsın bu adam?
Şimdi bu haksızlık. Sayın, bakın altını çiziyorum, Sayın e, Devlet Bahçeli'nin de takındığı tutum bana göre haksızlık. Böyle bir şey olur mu ya? Neden hedef gösteriyorsunuz bu insanları? Ne yapmışlar bu insanlar? Varsa bir suçu zaten devlet bu suçu tespit eder. Ama şimdi mi yani? O zaman malına da el koyun, her şeyine de el koyun ahbabın varsa. O zaman e, yargılayın. Böyle yapın, herkes kurtulsun. Ama ahbap gibi belki de Türkiye'de beklenmedik derecede büyüyen bir e, sivil toplum örgütüne bunu yapmak e, ve siyaseten hedefe oturmak bence çok üzücü. Bir şey daha söylemek istiyorum. Benim Türkiye'deki kanaatim şu: A K P'nin hedefine oturduğunuz zaman belki kefeni yırtarsınız ama M H P'nin hedefine oturduğunuz zaman kefeni yırtamazsınız. Ee, geçmiş olsun. Bu mesele ciddi bir mesele.